Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün Roblox Military Tycoon'da size yeni eventi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yaptım ben. Şöyle bir tank veriyor ki tankı upgrade'ini fullledim. 50 ile 25 şey mi ne istiyor? Çok bir şey istemedi. 25 elmas falan fullledim tankı. Şöyle bir şey. Tankın kötü yanlarından bir tanesi tankı indin mi binemiyorsun. Tırt oluyor. Tankın altına girmen gerekiyor. Onun için de tankı çevirmen gerekiyor. O yüzden alamazsınız öyle kolay kolay. Tankı geri binemezsiniz. Şimdi bu görevi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yanımda Frez var. Şu an duymuyor beni sanırsam. Duymuyor değil mi? Bakayım, duymuyor. Şimdi açayım kulaklığı, duysun beni. Heh, alo. Alo. Frez.
Ha, alo.
Hah, geldi. Videodayız. Şimdi ilk olarak şeyi kurtaracağız. Engineer Lee'yi kurtaracağız. Dive Bomber full beleşe yaptım. Vallahi arkadaşlar ben bu görevi yaptım da yaptırdım da arkadaşlarıma. Böyle ilerliyoruz, yapıyoruz, ediyoruz.
Uzaktan bağıracağım.
Peşime düştüler Frez. Şöyle şöyle uzaktan halledelim arkadaşlar. Şöyle şuracıktan patır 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 halledelim. O niye yok oluyor?
İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat.
Nereye geliyorsun oğlum?
Arkana bak. İşte geliyor.
Evet, hallettik. Bir şey geliyor uzaktan.
Aha.
Bir şey geliyor. Germany diye bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Biri geliyor.
Artık geldik kaldık yani.
Arkadaşlar normalde kaptan bu şey ne de engineer burada olması gerek. Ben yaptığım için gözükmüyor. Burayı böyle ele geçiriyorsunuz. Adamları dövüp.
Fres fres fres. <laughs> Bir yıldırım harekatı başlıyor.
Ve buluşalım. Ben o kaslı şey veletleri. Aa, yanımda. Ana.
<laughs> Öldü ya. Şimdi diğer yere gideceğiz arkadaşlar. Frez'in sesi çok az geliyor çünkü onun mikrofonu kötü.
Hayır, benim mikrofonum bir kere kasta, ben İstanbul'dan düşüyorum. <laughs> Nereye gidiyorsun acaba?
Şimdi komandoya gidiyoruz. Şu komando var ya. Yıldırım harekatı başlıyor. Vurma bu arada, bombalarım seni geri dönüp.
Oğlum benimki soruyor yani.
Kanka F'ye basarsan ateş ediyor.
Ben
Yavaş. Üstüne konacağım Fres. Şimdi burada komandomuz var. Komando yine benimle gözükmeyecek. Selamun aleyküm. Daha şimdi sen bizim yeğeni çaldırmışsın. Ben yeğeni almaya geldim, bizim yeğene. Selamun aleyküm. Abi ben gibi girmiyor. Allah bir Frez yavaş yavaş. Şimdi biz gibi girmiyorsunuz siz. Frez ne oldu lan? Siz şimdi bizim gibi girmeyin. Ama patlıyorlar böyle. Böyle oluyor. Yo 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 yo, burada biri yok. Yo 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 yo, burada kimse yok. Yo, kim varmış? Kim varmış? Kimse yok, kimse yok ya.
Arkadaşlar şimdi ölmezse intihar ediyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da kurtarıyorsunuz. Burada dış minnaklar var. Burada dış minnaklar var. Şimdi bunu kurtardıktan sonra diğerine <laughs> gidiyorum.
Tank.
Bende hiçbir gözükmüyor çünkü hepsini kurtardım ben. Ve şanslıysanız arkadaşlar, ben de şanslıydım ki engineer'in yanında pilot vardı. Pilot da aynen kurtardım aynı anda.
Tamamdır. Evet. Benim de uykum geldi. Bunu gecenin 10'unda çekiyorum. Eh, yine o bak geldi ya. Nefret ediyorum şu baktan. Şimdi komandayı kurtardık. Sıra pilotta. Pilota gidiyoruz şimdi. Tabii şu alem kayıp kar tankı bize saldırmazsa, çünkü o tank bayağı güçlü bir şey arkadaşlar. Yani tırt yapıyor, her şey patlıyor böyle. Bayağı gereksiz güçlü yapmışlar o tankı. Bayağı nerf falan yer o büyük ihtimalle ileriki update'te. Çünkü gereksiz güçlü böyle. Vurdu mu öldürüyor. Şimdi buradan buraya geliyoruz. Bunları öldürüyoruz. Ama nerede olduğunu bilmiyorum askerin. Ki birisi gelmiş mesela, bakın o öldürecek. Bunu patlatalım arkadaşlar. Sonra bizi büyüyüp şey yapacak. Arkadaşlar işte burada da geliyorsunuz buraya. Buradan şey kurtarıyorsunuz. <laughs> Videoyu çok uzatmayacağım. Şimdi diğerine gidelim. Kaptana gidelim. Bizim Frez'i dövüyorlar.
Şey ben o.
Çok, çok uzatmayacağım. Kaptana gidiyoruz. Bu videoyu büyük ihtimalle yüklemem. <laughs> Oyundan çıkınca yüklerim bu videoyu ben. Kapı çalmaz umarım. Allah bismillah.
Evet arkadaşlar, aynı taktikte buraya <laughs> gelip adamı burada da bulunan Pierce'ı öldürmüyoruz, kurtarıyoruz.
Arkadaşlar gidiyor.
Frez'i dövüyorlar sanırsam, ona bir yardıma gideriz birazdan. Dövsünler onu, devam etsinler dövmeye. Her yer aksiz.
Mikrofon tuştan kapatılıyormuş.
Mikrofon mu kapatılıyormuş tuşlan?
Aa.
Allah Allah.
Kapatılıyor.
Bak sen şu Allah'ın işine.
Ha, o ya.
Germany.
Türkiye.
Kanka iki base yanında benim base bu arada. Ama sağ tarafa doğru.
Evet. Günaydın.
Teşekkür ederim. Ama saat 10. Bu video da 11'de falan yayınlanmış olur sanırsam. İşte arkadaşlar, ben gibi bomboş bir insan olup buraya böyle saatlerce uğraşıp işte bunu yarım saat mi ne bir şey 10 dakika mı ne uğraşıyorsunuz, alıyorsunuz bunu. Hayatınızda görebileceğiniz oyunun en güçlü tanklarından bir tanesi. Zıbam diye bir koydum, oturtuyor. Ratatatatatatatata tarayan bir tane tareti var. Böyle çok güçlü bir şey. Yarım saatte alıyorsunuz. Diğer update'ler çok daha... Fres tarama beni Fres. Mucuk. Yıldırım harekatı yapacağız. Gel. Allah. Çarpışan araba mı burası? Fres. Kendine gel. Ortaya doğru bir yıldırım harekatı gerçekleştireceğiz. Vay. Vay vay vay. Geliyor geliyor aslanım benim be. Sen çok yavaşsın Frez ya. Ben 49'a 48'e gidiyorum. Sen kaçta gidiyorsun?
Arkadaşlar bu kız var ya aslında Amber Heard. Almayın bu kızı, en son tutalım.
Kanka çok yavaş ama bayağı güçlü. Oha, tek attı lan Tiger tankına.
Gel gel, ortaya gidiyoruz gel. Kanka bunun şeyini yapabiliyorsun. Tankı önden kaldırıyorsun böyle. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra iniyorsun. Önünü kaldırdıktan sonra tankın altına girip binebiliyorsun tek yere. Tankı altına girip binebiliyorsun tekrar.
Tankın altına girdik. Çok tehlikeli oldu.
Evet, tankın altına girersen tekrar tankı binebiliyorsun. Kanka ittirsene beni. Hayır hayır, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi inelim, ele geçirelim ortaya. Beni koru Fresh. Kafama atlamasınlar. Oo, 13 dakika olmuş Fresh. Bayağı uzadı video ya.
Şey, evetten başka içerikler yapıyoruz. 2 milyar içeriği aynı anda yapıyoruz. Berk'in kanalına ilk defa.
Evet, 2 milyar içeri aynı anda yapıyoruz. Harbi bindi bu arada. <laughs> Bindim bu arada. Gel gel, şimdi çıkış yapacağız. Yan yana koy arabaları. Tıdı tıdı.
Oğlum sen niye ters ters gidiyorsun bu arada?
Kanka aynı hızla gidiyor. Oha oha. Oha. Adam kafamıza çıktı. Frez. Adam kafama çıktı.
Yapıyorlar.
Aldım. Gel çıkış yapalım. Gel yanıma.
Gel hadi böyle gidiyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu tankı aldık. Bu tankın ismi Tok Tank. Yeni çıktı. Yerli ve milli Tok tankımız.
Çok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli ve milli.
Elektrikli hem de. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Buradan
Hoşça kalın.
gel.